Arkadaşlar normalde bölüm ikili çekmeyecektim ama bölüm ikili çekmek zorunda kaldım. Ve devam ediyoruz. Bu bölümde ise süsleme yapacağız. Şimdi şu temada bir şey çizdim. Yılbaşı ağacı yani. Babamın getirdiği süslerle e, böyle pul falan var. Bunları daha çok süsleyeceğim. Umarım güzel bir şey yapabiliriz. Gördüğünüz gibi biraz şunlardan kopardım. Ve şimdi bunların birazını şuna koyacağız. Birazını ona koyacağız. Sonra bir renk daha koparacağım farklı. Sonra onları böyle böyle bir şeyler yapacağız. İlk önce şu kartı yapmak istiyorum. Ve bunları pirit ya da tutkalla yapıştıracağız. Benim hem piritim de hem tutkalım var. Ben ilk önce e, benim evde piritim de vardı. Ben piritle yapmak istemedim çünkü çok uğraştırır diye. Direkt bununla yap. Ay, ne diyorum? Tam tersini diyeceğim tutkal uğraştırıcı için. Ama sağlam olmazsa tutkalımı kullanacağım. Çok aşırı istemek istemedim. Şöyle tatlış bir kart oldu sanki. Yani ben beğendim. <clears throat> Sesim kötü dediğim gibi. Şöyle biraz bulanık gözüküyor. Şöyle oldu. İyiler, seni seviyorum. Ee, hadi o zaman diğerlerini de bunu yaparım. Ama hep gri ile yapacağım sanırım. Çünkü bayağı fazla kopardım. Belki arada farklı renklerle kullanalım, kullanırım. Orasını bilemiyorum. Şimdi şöyle yapacağım. Hepsine yılbaşı ağacı çizeceğim. Ondan sonra şunu yapıştırma işlemine geçeceğim. Arkadaşlar ikizler burcu olarak kararsızlıklar yaşıyorum ve ben böyle hepsini tamamlayıp gitmeye karar verdim. Ama her an değişebilir. Bu yüzden sözüme güvenmeyin. Okey. Okey. Neyse hadi devam edelim. İkinci yaptığım da hazır. Hmm. İki tanesi hazır. Bunu en son burada dediğim gibi düzelteceğim. Şimdi burada küçük şeyler, kötü şeyler yaşadık. O yüzden e, ama yine de son gaz devam edeceğiz. Şu an kendimi fabrikatör gibi hissediyorum ya. Yani böyle hani hep aynı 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 işi yapıyorum ya. <laughs> Geriye kaldı son üç tane. Pika pika Pikachu. Arkadaşlar ben size yaparken bir soru da sormak istiyorum. Şunu şöyle bir yere sabitleyeyim. Yoruldum yani. Olmadı. <laughs> Olmadı. Olmadı. Hastayım ya, beni görmenizi çok istemiyorum. Neyse. Ee, bir şey soracağım. En sevdiğim kitap serisi hangisi? Bakın kitap demiyorum. Benim en sevdiğim kitaplardan biri Şeker Portakalı ama o bir seri değil. Kitap serisi yani böyle seri seri bir kitap. Mesela benim şurada duran yamuk ay Arkadaşlar bu bu arada şurada hani farklı yapacağım bunu bozulduğu için. E, atmayacağım, farklı yapacağım. Bunu kuzenime vereceğim. Tek erkek vereceğim de olacağı için ona farklı vereceğim. Yoksa diğerlerine farklı vererdim. Benim aslında erkek arkadaşım da var. Ama yanlış anlaşılır diye onlara vermek istemedim. Bir de onlara verirsem herhalde bir otuz tane falan daha yapmam gerekecek. Sınıftakileri hadi geçtim de mahalledekilere verirsem gerçekten daha çok yapmam gerekecek. Bu yüzden bir tek erkek olarak kuzenime vermeyi düşünüyorum. Ona da yılbaşına beraber olduğumuz için vereceğim. Arkadaşlar ben bu şekilde yaptım. Şöyle. Bunu farklı yapacağım. Dediğim gibi siz de isterseniz benim gibi benim taktiğimle böyle sade, tatlı, şık ve insanları mutlu edecek kartlar yapabilirsiniz. Ee, şimdi bunu da daha farklı yapacağım. Siz de isterseniz bunu da yaptığım gibi yapabilirsiniz hepsini. Hadi şimdi onu yapalım. Bu em, sanırım biraz daha abartı oldu ama e, yapacak bir şey yok. Bu da böyle oldu. O, e, o daha deminki görüntüsünden bence çok daha güzel oldu. İsterseniz de bunun gibi sade yapabilirsiniz. İsterseniz bu, işte bunun gibi çılgınca yapabilirsiniz. Ve artık malzemeler, toparlanması gerekenler. Bence gayet güzel bir etkinlikti. Siz de yapabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.